Öncelikle herkese merhaba. Bugün de ben size yeni almış olduğum AirPods Pro'nun açılışını yapacağım. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Çakmasını aldım ve gerçekten bu kadar çok söylenildiği gibi başarılı mı değil mi gerçekten ben de çok merak ediyorum. Çekimimi tabletten yaptığım için farklı yere bakıyormuş gibi gözükebilirim. O yüzden kusura bakmayın. Bakın, internetten, Instagram'dan aldım. Eğer memnun kalırsam sizinle isterseniz paylaşabilirim. Ürün bu şekilde. Aynı Apple logosuyla. Bakın her şey aynı. Şuradaki açılış kapağıyla beraber. Jelatini falan her şey tamamen kapalı. Arkasında seri numaraları yazıyor. Aynen bu şekilde normal Apple'dan aldığınız Pro kulaklık gibi. Şimdi açıyorum. Sabırsızlıkla merak içindeyim ben de. Tabii ki şurada kulağı vardı, oradan açıyorum. Şurada zaten bakın göstermişler. Tutmadı. <laughs> O zaman tırnaklamaya devam. Şuradan tamamdır. Yırttım zaten. Bakın hemen açtım. Bunu göstermelik yapmışlar. Aldanmayın. Bakın şurada kabartısı falan aynı o dediğiniz gibi her şey var. Burada modeli yazıyor. Ve kutuyu artık açıyorum. Ta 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 tam. Kutu aynen bu şekilde açıldı. İçinde kullanım kitapçığı dediğimiz sayfalar var. Bunu kenara koyuyorum. Şu an bununla işim yok. Ve geldik asıl olaya. Yani kulaklıklarımıza. Bakın arkası bu şekilde. Kutunun içerisi şöyle. Kulaklığı çıkarttıktan sonra şunu çıkartıyorum. Bakın bir tane şarj kablosu geldi. Bir de şu içinde kulak boyunuza göre seçeceğiniz kulak tıpaları var. Böyle. Boy boy. Bunu da kenara koyuyorum. Ve geldik asıl mevzuya. Nihayet açıyorum ben de. Merak içindeyim çok. Hemen çıkıyor zaten. Bakın tertemiz. Aynı orijinali gibi. Evet, şimdi açıyorum. Telefonum önümde.